Değerli dostlar merhaba. Yaklaşık yirmi yıldır Adalet Bakanlığı'nda suçluların iyileştirilmesi, bir başka deyimle topluma kazandırılması için sosyolog olarak çalışıyorum. Bu süre zarfında hiç abartısız on bin farklı uyuşturucu madde bağımlısıyla görüşmüşümdür. Daha önceki paylaşımlarımızda uyuşturucu madde bağımlılığın bir beyin hastalığı olduğunu söylemiştik. Peki beynin temel işlevi ne? Beynin temel işlevi ise düşünme öğretmek, düşünce öğretmektir. Yani bir şeyin yapılıp yapılmamasını, kârda mıyız, zararda mıyız karar veren organımız beynimiz olduğunu söylemiştik. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum. Madde bağımlılarının içiyorsak bir sebebi var sözünün arkasında yatan bilimsel olarak sanma mekanizmalarından geçen mantığa bölünmenin olduğunu gördük. Madde bağımlıların çok fazla mantığa bölündüklerini biliyoruz. İşte bugün o mantığa bölünmelerinden birinin peşini sizlerle birlikte süreceğiz. Nedir o? Devlet isterse maddeyi bitirir. Madde, uyuşturucu madde oldukça insanlar uyuşturucu maddeyi içmeye devam edeceklerdir. Peki bu sözün bir gerçeklik payı sizce var mıdır bilemem ama gelin birlikte bu sözü analiz etmeye çalışalım. ChatGPT'ye sorduk dünya üzerinde kaç ülke var diye. Dünya üzerinde yüz doksan üç ülke var arkadaşlar. Uyuşturucu maddenin hiç kullanılmadığı bir ülke var mıdır? Böyle bir ülke de yoktur. Bu olması mümkün de değildir. Madem böyle bir ülke yoktur, o zaman her şeyi devletten bekleme e, mantığından vazgeçip hayatın merkezine kendimizi koymamız gerekiyor. Hani bir çikolata reklamı vardı. Açken sen sen değilsin diye. Şimdi madde bağımlılarına o zaman şu soruyu sormak lazım. Madem mantığa bölüneceğiz, o zaman bir klasik mantık e, yürütelim ve şöyle bir çıkarım yapalım. Madde seni sen olmaktan çıkarıyor mu? Seni inançlarından, değerlerinden, düşüncelerinden, ailenden, özgürlüğünden, sağlığından, konumundan çıkarıyor mu, uzaklaştırıyor mu? Cevabın evetse madde açıktan satılıyorsa bile bunu içmeyeceksindir. Yok cevabın hayırsa şartlar ne olursa, olursa olsun onu içmeye devam edeceksindir. Hipokrat'ın güzel bir sözüyle çekimizi tamamlamak istiyorum. Hipokrat ta iki bin beş yüz yıl evvelden şöyle güzel bir paylaşımda bulunmuş. İyileşmek isteyen birine sor. Seni hasta eden alışkanlıklarından vazgeçmeye hazır mısın diyor. Hazırsan biz hep buralarda olacağız.